Üç gün beş gün yumurta yeme kardeşim, gebermezsin ya. Yeme yahu. Pahalılık evet var. Ne var mı? Ne olmuş yani pahalılık olmuş? Var evet. İner. İner. Çıktı iner. Ben yüzde on, yüzde yüz on beş enflasyon yaşadım. Ha, yüzde altıya düştüğünü de gördüm. Bunlar gelir geçer. Ülkenize sahip çıkın yeter. Bir hafta et yeme ya, ne olur ya. İthal muz geliyor, muz yiyorsun. Boyuna bakıyorum. Allah ne muz yiyor insanlar. Ya yemeyin bir hafta ne olur ya, <laughs> ölmezsiniz. Ama bizde de yok. Hükümet zora düşsün de ne olursa olsun yapalım. Bak pahalılık var evet ama adam bir şeyler veriyor gene sana ya. iki bin beş yüz lira ben maaş alırken bugün benim maaşım olmuş dört bin beş yüz liraya. Pahalılık var ama vermiş de bana bir şey. Eskiden bunu vermiyordu da. Veremiyordu daha doğrusu, veremiyordu. Yoktu ya. Yoktu ki versin. Amerika istemiyor, Avrupa istemiyor Tayyip'i. Ben şöyle bir düşünüyorum. Ya arkadaş bu adam istemiyor ise benim istemem lazım. Bu adamlar bu adamı niye istemiyor kardeşim? Bir kulüpte en iyi futbolcusu oynamazsa rakibi sevinir değil mi? E bizim içeridekiler de gitsin. Ya oğlum size ne oluyor ya? Hadi onların ayağına basıyor. Gitsin diyorlar. Size ne oluyor burada? Sıkıntı bu. Ülke sevme meselesi. Yokluk falan buna problem değil çocuğum. Bunlar gelip geçer. İnan ki. Bir sene sonra belki bunları hiç konuşmayacağız. Pahalılığı. Ve öyle olacak zaten. Fazla da sürmüyor ha, söyleyeyim sana. Bu olaylar çok çabuk çözülüyor.